Kaçamaz. Ucuz ucuz değil Gucci Mucci. Üstümdeki Vake değil. Köpeğimiz terrier değil.
Değil köpeğimiz cins. Değil. Köpeğimiz terrier. Değil. Aç kalırsa bizi bile yer. Aç kalırsa. <laughs> Ne haber millet? <laughs> Burası olmadı ya. Şu direksiyonu sevmedim. Yan tarafa geçeyim en iyisi. Evet, burası daha iyi oldu sanırım. Bu sefer de benim tersime geldi ya. Şimdi oldu sanırım. İnşallah olmuştur. Arkadaşlar çorapları nasıl, beğendiniz mi çorapları? Güzel mi? Şimdi ben öyle giyiyorum. Özgür Çoraplar çorabı yolladığından beri ama şöyle göstereyim size. Böyle daha güzel bence, çok şekil. Bir de Amerikalı Amerikalı yollamış bana. <laughs> Kardeşim sağ olsun. Özgür Çoraplar. Dıdıdın. <laughs> Reklam yapayım diye yollamamış ama hani öylesine yollamış. İki paket yollamış. Bir tane de burada var. Böyle şekilli şukullu çok güzel çoraplar var içerisinde. Bunu size çekilişte vermek istiyorum. Videoya geçmeden önce şöyle kısa bir ben de onlara jest yapmak istedim. Çekilişte de işte onu takip et, şunu şöyle yap, arkadaşını etiketle falan filan gibi şeyler yok. Sadece tek bir kural var, o da aşağıya bir tane yorum atın arkadaşlar. Deyin ki işte ben çekilişe katılıyorum ya da şöyle bir hashtag yapalım. Şöyle şuraya bir yere koyarım onu. Kare çekilişe katılıyorum. Tamam mı? Bu yetecektir. Ben bakacağım. Şimdi tarih de belirleyelim. Hemen. Allah. Bugün 7'si. Ben bu videoyu <clears throat> 9'u koysam 12'si Cuma günü akşam saat 7'de arkadaşlar. 12'si 12 Nisan akşam saat 7'de Instagram adresimden canlı yayın yapıp çekilişi yapacağım. Instagram adresimi de şuraya ya da şuraya bir yere bırakıyorum. Oradan bakarsınız kazanmış mısınız kazanmamış mısınız diye. Neyse şimdi geçelim konumuza. Üstümdeki Waikiki değil Gucci Mucci. X-Side. <laughs> Ağzıma bulaştı şarkı. Şimdi bu videoda arkadaşlar Work and Travel anılarımı bitirmeyi düşünüyorum. Size hemen hızlı bir şekilde anlatayım. Siz de kurtulun, ben de kurtulayım. Ondan sonra da yeni videolar çekeyim istiyorum. Ama tabii üşengeçlikten o yeni videolar <laughs> her seferinde diyorum çok çekeceğim, çok çekeceğim. Olmuyor. Bu yüzden artık böyle bir şey demiyorum. Şimdi gelelim video bittikten sonraki ilk konuya. Geçen video bittikten sonraki maaş konusu. Şimdi ilk maaşımı nasıl aldım? Çok sıcak oldu.
Şimdi ben iki defa ilk maaşı aldım. Biri 2016, biri de 2018'deydi. Bu videoları şey için çektim. Hiç daha önce Work and Travel'a gitmemiş ama merak edenler, akıllarına bir fikir oluşsun isteyenler için çekiyorum. O yüzden size ilk 2016'dakini anlatacağım. Şimdi çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Ondan sonra ilk maaşınızı alıyorsunuz ve bu sizin için müthiş bir duygu oluyor. Ben ilk iki maaşımda da, yani 2018'in ilki ve 2016'nın ilkinde de bütün paycheck'imin en yüksek maaşını aldım. En çok çalışmasını aldım. Hatta şöyle söyleyeyim. Bazen şey yapıyorsun sen böyle, yok işte o kadar alır mı falan filan. İki tane videonun ikisini de yukarı bırakıyorum. Buraya sanırım şuraya bırakıyorum. 2016'da ilk paycheck'im 1000 dolar civarıydı. 2018'de ilk paycheck'im de 1800 dolar civarıydı. Gerçekten bu fiyattı. Ben 2 hafta boyunca günde 13-14 saat çalışmıştım 2018'de. 2016'da da bayağı sağlam çalışmıştım. Bir de orada overtime vardı. Overtime'dan dolayı geliyordu. 2018'de maalesef overtime yoktu. Bizim hakkımızın yendiğini düşünüyorum ama neyse artık. <laughs> Şimdi arkadaşlar, en başta ilk maaşınızı ne zaman alırsınız? İlk maaşınızı oraya gittikten sonra işte maaşlar 2 haftada bir ödeniyor Amerika'da. Sizi ilk gittikten sonra ya en geç 2 hafta içerisinde ya da 3 hafta içerisinde. 3 hafta olmaz, 2 hafta içerisinde alırsınız. O da şöyle olur. Mesela ilk gittiğiniz bir hafta çalıştınız. Tam paycheck güne denk geldiyse girdiğiniz tarih, ikinci haftanızda hemen alırsınız. Eğer geçtiyse 2 hafta değil de, pardon kusura bakmayın, belki 3 hafta olur. En geç 3 hafta içerisinde alırsınız. Alacağınız rakam da ilk hafta yüklü olabilir. Ya çok fazla çalışmış olabilirsiniz. Ya da işte ilk hafta hani o ödenmemiş döneme giriyorsunuz ya, onlar alıyorlar falan, siz alamıyorsunuz işte 2 günlük 3 günlük maaş olduğu için. İlk paycheck'iniz bu yüzden de yüksek olabilir. Şimdi paycheck'inizi nasıl alıyorsunuz? İş yerinize bir tane kağıt geliyor böyle. O kağıdı alıyorsunuz. Ondan sonra o kağıdın olduğu bankaya, yani genelde onlar işte bankalara veriyorlar. O bankaya gidip oradan bozdurabiliyorsunuz. Ben 2016'da Fargo'ya gidiyordum. Fargo Bankası'na gidiyordum. Fargo Bankası'na 7 dolara mı 5 dolar mı öyle bir rakama bozduruyordum paychecklerimi her gittiğimde. Ama ücretsiz hesap da açabilirsiniz, banka hesabı. Ücretsiz banka hesabı açtığınız zaman işvereniniz direkt sizin hesabınıza da yatırabiliyor. Ya da siz bu sefer hiç bir şekilde şey yapmadan, bankaya para ödemeden de paycheck'inizi bozdurabiliyorsunuz. Bir de şöyle mesela ben Harrisburg'dayken paycheck'imi bankamatikten bozduruyordum. Ne kadar ilginç değil mi? Bankanın ATM'sinden bozduruyordum. ATM'ye veriyordum paycheck'i. Lüp diye alıyordu içerisinde. Ondan sonra hesabımda parayı görüyordum.
Adamların sistemleri değişik yani bir kağıt parçasından senin maaşını bankada okuyor yani. Kandırılabilir mi bilmiyorum. Belki kandırılabilebilir yani. İşte bu şekilde arkadaşlar ilk maaşınızı alıyorsunuz. Bilmiyorum sizin aklınızda ne tarz sorular oluşabilir, ne tarz sorular olabilir. Aşağı yorum olarak yine siz sorularınızı bırakın mutlaka. Ben o soruların hepsine cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde maaş mevzusunu kapatalım. Tamam, maaş mevzusu bitti. Zaten yukarıda iki tane video var. Onlara bakabilirsiniz. Hatta nasıl banka hesabı açabileceğinizi de eke ekliyorum. Oradan o şeye de bakabilirsiniz. Nasıl banka hesabı açabilirim? Evet, şimdi aklımıza ne olabilir, ne gelebilir? Hadi ikinci iş anlatayım size. Şimdi ikinci iş şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakıyorsunuz, iş araştırıyorsunuz. Çevrenizde iş var mı yok mu işte vesaire falan filan diye. Indeed diye bir site var. Oradan bakabilirsiniz. Onu da hemen aşağıya geçiyorum. Orada görürsünüz Indeed'i. Ondan baktıktan sonra, işi bulduktan sonra arkadaşlar gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Ondan sonra oradan job offer alıp sponsorunuza götürüyorsunuz. Sponsorunuza diyorsunuz ki ben iki işte birden çalışacağım. Sponsor onaylarsa yasal bir şekilde iki işte birden çalışmış oluyorsunuz. Ama mesela bizimkiler parktaydı. Hershey Park'taydık. İşte o müthiş, inanılmaz güzel parktı ama bir yandan da ben kötülüyorum. Çünkü insanları çok fazla ağır şartlar altında çalıştırıyorlardı. Biz değil, diğerlerini. Lifeguardları falan filan vesaire. Ve çalışmak zorunda bırakılıyor gibi bir şeydi. Neyse, şimdi oralara ben çok kaydım zaten zamanında. <laughs> Daha fazla da bir şey demek istemiyorum. Zaten bu senenin de. Evet, şimdiki konumuz ne? İkinci iş ha. Şimdi ikinci iş konusunda diğer bir olay. Mesela böyle nerede çalışıyorsunuzdur? Mesela benim 2016'daki gibi golf sahasında çalışıyorsunuzdur. Ya da parkta çalışıyorsunuzdur 2018'imdeki gibi. Ya da lifeguardlar gibi büyük bir yerde çalışıyorsunuzdur. İlk örneği bununla vereceğim. İkinci örneği de bundan sonra vereceğim. Arkadaşlar, çalıştığınız etraftaki diğer dükkanları gezip oralara hepsine sorabilirsiniz. Çünkü bizim parkta deli gibi geziyorlardı ve insanların illaki işe ihtiyaçları, işverenlerin illaki işçiye ihtiyaçları oluyor. Çünkü şöyle, zaten niye Work and Travel'dan öğrenci getirsinler ki o zaman? Yani bunun mantığı nerede? Madem işçi bulabiliyor, değil mi? Siz iş arıyorsunuz, onların işçiye ihtiyaçları var. O zaman gidip çalışabilirsiniz. Önemli olan güzel bir araştırma yapmak. Etrafınızdaki her yere gidin. Diğer Work and Travel öğrencilerin çalıştığı yerlere gidin, iş sorun. Bu şekilde ikinci işinizi bulabilirsiniz. Diğer bir yöntemse mesela bir şehirde çalışıyorsunuz. Atıyorum mesela New York demeyelim de New York'ta çalışamayız. <laughs> Bir tane şehirde çalışıyorsunuz. Hani böyle güzel bir şehirde. Ama böyle bir kompleksin kurumsal bir yerin içinde değilsiniz.
Bir tane pizzacıda çalışıyorsunuz. O zaman da yapacağınız en güzel şey yine çıkıp etrafı dolaşıp teker teker her dükkana gidip işte benim işe ihtiyacım var şöyle öyle böyle diyerek de iş arayabilirsiniz. İkinci iş nasıl bulabilirim diye soruyorsunuz. Yani çok mantıklı konuşuyorum değil mi? Buna her mantıklı olan <laughs> insan düşünebilir. <laughs> Ben ikinci iş aramadım. Hiç ihtiyaç duymadım ikinci işe. Çünkü zaten güzel çalışıyordum. Ama ikinci iş arayanlar da bu şekilde arıyorlar. Şahit olduğum için size söyledim. Şimdi bu konuyu da kapatalım. Son konuya gelelim. Son konumuz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Son konumuz tatil planı. Hatta bu videodan sonra bakayım kaç dakika olmuş. 10 dakika gözüküyor. Kestim mi? 5 dakika, 7 dakika falan neyse. Şimdi size ben son olarak da bu videonun içerisinde şunu anlatacağım. Tatil planını nasıl yaparız? Evet. Da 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 dam. İki defa tatile çıktım. İkisinde de hem doğu hem batı yakasını gezdim. 2016'da Miami'yi gezmiştim 2018'in dışında ama 2018'de de dolu dolu gerçekten gezdim. Şimdi arkadaşlar burada size altın bir önemli bir kural söyleyeceğim ya da kural değil öneri söyleyeceğim. İş zamanınızda çalışırken birçok yere gidip gezip görebilirsiniz. Mesela nereye gidip gezip görebilirsiniz? Yakınlarda illaki büyük şehirler var. Amerika orası yani acayip güzel bir ülke. Bakarsınız mesela Chicago mu yakın? Bir gün işten off gününüzün bir öncesi günü ya da bir sonrası günü yine izin almayı isteyebilirsiniz işvereninizden. Ben çok sıkıldım, gezmek istiyorum, işte sosyal aktivite yapmak istiyorum vesaire vesaire gibi. Çünkü zaten sponsorların da kural belli yani cultural exchange, sadece çalışmıyorsunuz. İşvereniniz bunu olumlu bir şekilde karşılayacaktır. Karşılamazsa da zaten kötü bir işverendir. Ama ben %100 karşılayacağını düşünüyorum. İzin alın ve gidin. Yakın yerleri gezin. Özellikle Amtrak kullanın. Amtrak, Amtrak nasıl söyleniyorsa artık trenle gezebilirsiniz. Biz trenle nereye gittik? Lancaster'a gittik. Amish Village'e. Kartlara bırakıyorum tabii yer kaldıysa. Philadelphia'ya gittik. Orada Ömer abi vardı, bizi gezdirmişti sağ olsun. Philadelphia'yı da bırakıyorum. Ondan sonra bir iş arkadaşımız vardı Caitlin diye. Caitlin bizi Washington DC'ye götürmüştü. Onu da bırakacağım diyeceğim ama bir yer kalmadı herhalde kartlara. <laughs> Ben şey dönemi boyunca, çalıştığım dönem boyunca birçok yere gittim. Mesela New York'a da tekrar gidebilirdim ama zaten iş bitince gideceğim için gitmemiştim New York'a. Berke ile kız arkadaşını çok beklemiştim ama onlar bir türlü fırsat bulamamışlardı gelmeye. İşte birinci altın önerimiz bu. İşte çalışırken gezmeye vakit ayırın. Gidin, gezin, görün güzel yerleri, yakınınızdaki yerleri ki tatile çıktığınız zaman uzak yerlere gidin. Çünkü uzak yerlere gidin demekten kastım da şu. New York'a yakın bir yer çalışmıyor olabilirsiniz. Miami'ye ya da Florida'ya ya da Kaliforniya'ya yakın bir yer çalışmıyor olabilirsiniz. İşiniz bittiğinde yakın çevrenizdeki yerleri zaten gezmiş olacağınız için direkt istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Benim sonuna kadar savunduğum şey de şu. Paranızı Amerika'da harcayın. Gidin, gezin, görün. Bu fırsat bir daha elinize geçmeyebilir. Türkiye'ye getireceğiniz parayı ileride kazanabilirsiniz.
Ama tekrar Amerika'ya gidip orayı gezmek sizin için çok daha masraflı olacaktır. Tabii bu gezip görmek isteyenler için, akıllarına şüphe kalan arkadaşlar için de. Şimdi gelelim ikinci, üçüncü, beşinci falan filan. Bundan sonra artık bir altın öneri yaptım size. Gezi planını nasıl yapacağınızı anlatacağım. Birkaç tane aklımda site var, onları söyleyeyim. Birincisi tabii ki de olmazsa olmazımız Skyscanner. İkincisi Booking.com. Üçüncüsü de Airbnb. <laughs> 3 altın kral uygulama. Uçak biletlerine Skyscanner'dan bakacaksınız. Ama nasıl bakacaksınız biliyor musunuz? Burada da size yine müthiş tüyolar vereceğim. Ama bu videonun devamını yapacağım. Ben kendim nasıl tatile çıktım, neler yaptım, valizim nasıldı falan filan gibi. Onu da yapayım. Güzel olur. Şimdi ilk kural uçak bileti alma. Uçak bileti alıyorsunuz ama uçak bileti alırken Skyscanner'dan mutlaka ve mutlaka tarihlere bakın arkadaşlar. Tarihleri açın. Bir liste vardır orada. İşte bütün ayı gösterdiği. Orada uygun olan tarihleri gösterir. Kendinize bir şey yapacaksınız böyle çok ben detaylı yapardım onu, işte yazardım pages'e, numbers'ta tablolar kurardım, işte şu şöyle bu böyle falan, böyle daha uyguna geliyor diye. Aynı şekilde uçak tarihlerine bakıyorsunuz. Airbnb ve Booking'den de konaklama yerlerine bakıyorsunuz. Hangisi en uyguna denk geliyorsa. Bundan kastım da mesela uçak bileti 100 dolardır ama konaklama 50 dolardır. Bir option'da bu vardır ama birinde 70 dolar uçak bileti, 80 dolar konaklamadır. İkisi de 150 dolara denk geliyor ama diğerinin konaklaması daha iyidir gibi mesela. İşte bunları göz önünde bulundurarak çok güzel bir şekilde tatil şeyi yapabilirsiniz. Planı yapabilirsiniz kendinize. Ben tatil planımı ilkinde nasıl yaptım anlatıyorum size. İlkinde Las Vegas'ta Koray'la buluşmuştuk. Los Angeles'a geçmiştik. Ondan Las Vegas'ta Koray'la buluştuk. Los Angeles'a geçtik. Miami'ye uçtuk. New York'a geçtik. New York'tan da Türkiye'ye. İkincisinde işte yakın çevredeki yerleri gezdim. Bayağı da güzel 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 gezdim. New York'a gittim. Tekrar Berkelerle görüştüm. Berkeler'de kaldım. Ondan sonra Las Vegas'a gittim. Kumarımı oynadım. <laughs>
Kim kimi koparıyor kendi payına.
Ondan sonra Los Angeles'a gittim. Los Angeles'ta arabamı kiraladım. Biraz gezdim. Ondan sonra Türkiye'ye geri döndüm. 2016'da Airbnb kullanmadım. Ama 2018'de hem Los Angeles'ta hem de New York'ta Airbnb kullandım. Çünkü Airbnb'nin fiyatları çok daha uygundu. Özellikle Los Angeles için. Los Angeles çok pahalı bir şehir. Bu yüzden öyle pahalı yerlerde birinci tercihiniz her zaman Airbnb olsun. Güvenilir. Gerçekten güvenilir. Keşke bana sponsor olsalar da Tayland'a falan gidip gelsem, şöyle gezsem. <laughs> Çok istiyorum. Bir daha yurt dışına çıkayım da size daha böyle yurt dışı güzel videolar çekeyim. Burada Ankara'da ne videosu çekeceğim ki arkadaş. Bence bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yeter. Çorap çekilişine katılmayı unutmayın. Özgür Çoraplar. Çok güzel çorap.
<laughs> Evet, diyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Bu arada işe başladım. İnternet sitemi aşağıya bırakıyorum. İnternet siteme bakabilirsiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Diyete ihtiyacı olan arkadaşları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Videoyu beğenin. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Zaten nadir video atıyorum ki nadir video attığımda da görün yani videoları istiyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Falan filan. Kendinize iyi bakın. Oynatma listesindeki videolara bakmayı unutmayın. Açıklamaya bıraktığım videoları unutmayın. Yorum yapın. Çekilişe katılın. Özgür çoraplar. <laughs> Bay bay.